Değerli Uzmanına Sor izleyicileri, bugün Uzmanına Sor köşesinde konumuz yurt dışındaki patent süreçleri. Konuğumuz değerli patent uzmanı Gülşah Arslan. Hoş geldiniz Gülşah Hanım.
Hoş bulduk.
İzleyicilerimizin sizleri tanıması için kendinizden bize bahsederseniz çok seviniriz.
İsmim Gülşah Arslan Güngör. Erdem Kaya Patent Operasyon Bölüm Müdürü olarak görev yapmaktayım. Kimya Yüksek Mühendisiyim. Yurt içi ve yurt dışı patent başvuru ve süreçlerinin takibini yönetmekteyim.
Teşekkür ediyoruz Gülşah Hanım. Burada genel olarak bir giriş yapacak olursak yurt dışı patent süreçleri, yurt dışı resmi kurumlar konusuna bir özet geçerseniz çok seviniriz.
Tabii bildiğiniz üzere Türkiye'de başvurusu yapılmış bir buluş yalnızca Türkiye'de koruması geçerli oluyor. Ancak biz eğer farklı pazarları hedefliyorsak ya da farklı ülkelere giriş yapmayı planlıyorsak ayrı ayrı başvuruların dosyalanması gerekmekte. Bunun için de Türkiye'deki ilk başvurudan itibaren ya da rüçhandan itibaren 12 aylık süre içerisinde yurt dışına mutlaka çıkış yapılması gerekmekte. Pazar hedeflerinize göre ülke ya da bölge seçimlerini yaparak ilerleyebilirsiniz. Ancak her ülkeye ya da bölgeye ayrı ayrı giriş yapmak mali yüklere sebep olmakta.
Peki tek tek böyle ülkelere giriş yapmak mali yüklere neden oluyorsa burada ilk adımımız ne olmalı?
Bu durumda maliyet ve süreçlerin optimizasyonunu sağlamak üzere topluluk başvurularını tercih edebiliyoruz ve ülkemizde özellikle son yıllarda en çok tercih edilen başvuru tipi PCT başvurularıdır. Patent İşbirliği Anlaşması olarak geçiyor ve hali hazırda güncel durumda 157 tane üye ülkeye sahiptir. Ülkemiz de bu topluluğa dahil bir ülkedir. Bununla beraber Amerika, Çin, Avrupa Patent Ofisi, Japonya gibi önemli ülkelerde bu topluluğun bir parçasıdır.
Peki bu PCT başvurularının avantajları nelerdir?
Aslında Paris Sözleşmesi'ne göre az önce belirttiğim ilk başvurudan itibaren 12 aylık süre içerisinde yurt dışı çıkış gereksinimini bir nebze ortadan kaldırıyor. Yine başvurudan itibaren 12 ay içerisinde PCT başvurusu dosyalanıyor. Akabinde bu başvuru dosyalandıktan sonra ilk başvurudan itibaren 30 ay içerisinde söz konusu üye ülkelere girişler başvurudan itibaren 30 ay içerisinde yapılabilmektedir. En önemli avantajı süre avantajı ve bununla beraber mali avantajlar da yer almakta.
Anladığım kadarıyla PCT bir rezervasyon sistemi. Aslında onay ya da red merci değil. Burada süreci biraz açabilir misiniz?
Tabii ki normalde Türkiye'de ya da yurt dışında herhangi bir ülkenin resmi ofisine başvuru dosyalandığında başvuru, şekli inceleme, araştırma, teknik inceleme, tescil ya da red gibi ana adımlar mevcuttur. Ancak PCT tescil ya da red merci değildir. Burada sürecin önemli bir kısmı ilerler. Özellikle başvuru, şekli inceleme ve araştırma kısmı PCT başvurusunun olmazsa olmazlarındandır. Araştırmada patentlenebilirlik kriterleri incelenmektedir. Bu kriterler nelerdir? Yenilik, Buluş basamağı ve sanayiye uygulanabilirlik. Araştırma raporunda atfedilen benzer dokümanların analizinin yapıldığı yazılı bir görüş de gelir. Bu gelen araştırma raporu ve yazılı görüşe istinaden başvuru sahipleri ulusal faz girişlerini yapıp yapmayacağına karar verebilir. Söz konusu araştırma raporu uluslararası geçerliliğe sahiptir. Başvuru sahipleri 30 aylık süre içerisinde ulusal faz girişlerini gerçekleştirebilmektedir.
Peki orada TÜBİTAK 1602 patent destek programı, yani ülkemizdeki durum aslında bunlarla ilgili biraz bir detay bilgi verebilir misiniz?
Tabii teşvikler mümkün. PCT başvurusu dosyalanırken araştırma ofisini Türkiye ya da Avrupa Patent Ofisi olarak iki opsiyonla seçebiliyoruz ve seçilen araştırma ofisine göre teşvik tutarları değişir. Eğer araştırma ofisini Türkiye seçersek burada başvuru ve araştırma harçlarının tamamı TÜBİTAK 1602 patent destekleri kapsamında karşılanır.
Üst limitleri var tabii.
Üst limitleri mutlaka var. Bununla beraber eğer araştırma ofisini EPO seçersek başvuru ve araştırma harçlarının yarısı TÜBİTAK tarafından karşılanır. Başvuru sahipleri bu durumda eğer teşvikli ilerlenirse ve araştırma ofisi Türkiye seçilirse 30 İsviçre frangı gibi bir bedel öderler standart başvurular için. Araştırma ofisi EPO seçildiğinde ise yaklaşık 1450 İsviçre frangı gibi bir bedel ortaya çıkıyor ve araştırma ofisini Türkiye seçmek ciddi bir mali avantajı beraberinde getiriyor.
Çok ciddi bir fark var.
Firmalar için yılda 20 adet, şahıs başvuruları için de yılda 5 adet teşvik kotası bulunmaktadır. Başvuru sahiplerinin süresi içerisinde basitçe bir PD200 formunu doldurmaları teşvikleri almaları için yeterlidir.
Peki PCT dışında başka yurt dışı topluluk başvuruları var mı?
Tabii PCT dışında eğer Avrupa bölgesinde 2'den fazla ülkeye giriş yapmayı planlıyorsanız mutlaka Avrupa Patent başvurularını öneriyoruz. PCT başvurularının aksine Avrupa Patent Ofisi bir tescil merciidir ve bütün süreç bu kurumda gerçekleşir. Yine temel haliyle başvuru dosyalanır. Başvuru dosyalandıktan sonra bir şekli inceleme, ardından araştırma süreci, araştırma raporuna istinaden bir teknik inceleme süreci gerçekleşir. Teknik inceleme sonucunda inceleme uzmanı eğer buluşunuzun patentlenebilirlik kriterlerine uygun olduğunu düşünürse tescil kararı gelir. Tescil kararı geldikten sonra bu arada Avrupa Patent Ofisi'nin 3 resmi dili bulunmaktadır ve bütün süreçler seçilen prosedür diliyle ilerletilebilir. Almanca, İngilizce veya Fransızca prosedür dilleridir. Tescil kararı geldikten sonra ilerletilen prosedür dili dışında kalan diğer iki dile tescilli istem setinin çevrilmesi ve tescil harcının ödenmesi gerekmektedir. Tüm bu işlemler bitirildikten sonra Söz konusu başvurunuz yayına çıkar. Yayından itibaren, yani tescil yayınından itibaren 3 aylık süre içerisinde validasyon ismini verdiğimiz tescil geçerlilik işlemlerinin yapılması gerekir. Burada Avrupa Patent Ofisi'nin 39 üye ülkesi bulunmaktadır. Bu ülkelerden birine ya da birkaçına, tamamına validasyonların yapılması mümkündür.
Avrupa patent başvurusunun avantajları neler? Daha detay olarak sorsam.
En önemli avantaj aslında mali ve süreç avantajlarıdır. Normalde eğer Avrupa ülkelerine ya da ülkelere ayrı ayrı giriş yaptığınızda her bir ülkeye ayrı ayrı başvuru, araştırma, inceleme ve tescil harcını ödemeniz gerekmektedir. Avrupa Patent Ofisi tercihinde bulunduğumuzda ise tüm süreçler sadece bu kurum nezdinde ilerlemektedir. Bu nedenle hem süreçler çok daha basit hale gelmekte hem de tek harçla tescilli bir patent elde etmiş oluyoruz. Bu arada PCT başvurusu dosyalandıktan sonra Avrupa Patent başvurusu dosyalandığında eğer ki PCT başvurunuz teşvikli ise Avrupa Patent başvurunuzun inceleme rapor teşvik hakkı bulunmaktadır. Bu da güncel durumda 15.000 TL'dir.
Avrupa Patent Enstitüsü başvuruları dışında başka ülkelerde de rapor desteği alabiliyor muyuz?
Evet, eğer PCT başvurusu TÜBİTAK teşvikleriyle yapıldıysa Amerika, Çin, Japonya ve Güney Kore'de de inceleme rapor teşvikleri mevcuttur.
Değerli Uzmanına Sor izleyicileri, bugün konuğumuz Gülşah Arslan Güngördü. Kendisine verdiği bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.